Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir yemekle karşınızdayım. Tam mevsimindeyken ıspanaklı bir şeyler yapalım istiyorum. Pazarda olan böyle mevsiminde sebzeleri farklı farklı böyle yemeklere dönüştürelim ve keyifle, zevkle yiyelim istiyorum. İşte birazcık ıspanağınız varsa, biraz da erişteniz varsa ikisi birleşiyor. Ortaya harika bir ana yemek çıkıyor. Hem ekonomik olsun, hem yapımı kolay olsun, hem de lezzeti inanılmaz olsun istiyorum. İşte o tariflerden biri fırında erişteli ıspanak yemeği. Hadi yapımına başlayalım. Ispanakları kavurmakla başlayacağım. Tenceremi güzelce ısıttım. Şimdi zeytinyağı koyuyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar yeterli. Bir tane soğanı yemeklik doğradım. Şimdi onları kavurmakla işe başlayalım. Soğanlar kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi ıspanaklarımı koyacağım. Yarım kilo ıspanağım var. Güzelce yıkadım ve elimle doğradım. Sap kısımlarını pek kullanmadım. Şimdi ıspanakları yavaş yavaş ilave edip karıştırıyorum. Tencerenin kapağını da kapatmıyorum ki suları böyle gitsin. Çünkü tepsiye koyduğumuzda sularını süzmeye gerek kalmasın. Şöyle güzelce kavuruyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber koyuyorum. Ispanaklar güzelce kavruldu. Çok da fazla öldürmüyorum çünkü fırında da tekrar pişecek. Şimdi kenara alıyorum soğuması için. Diğer bir tarafta da su kaynattım. İçine biraz da tuz attım. 3 su bardağı erişteyi bu suda haşlayacağım şimdi. Ve karıştırıyorum. Bir güzel haşlıyorum. Kavurmuş olduğum ıspanakları dikdörtgen bir cam kaba koyuyorum. Şöyle bastırarak bir zemin oluşturuyorum. Ispanakların üzerine de beyaz peynir koyuyorum. Ben ıspanağa da erişteye de beyaz peyniri çok yakıştırıyorum. Koymak zorunda değilsiniz ama gerçekten güzel bir tat katıyor. Şöyle araya da beyaz peynirleri koyalım.
Ve üstüne haşlamış olduğumuz erişteler. Katman katman lezzet, ıspanak, peynir, erişte zaten üçü de birbirine çok yakışıyor. Şimdi bir de üzerine güzel bir sos yapacağız ki 6 yemek kaşığı yoğurdun içerisine 2 tane yumurtayı koyuyorum. Ve biraz da 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave edip bir güzel karıştırıyorum. Şimdi bu güzel sosu da eriştelerin üzerini kaplayacak şekilde döküyorum. Ve 180 derece önceden ısıtılmış fırında güzelce kızarana kadar pişecek. Fırında 30 dakika pişti. Şimdi üzerine de kaşar peyniri koyuyorum. Of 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 of. Bu sosun üzerine bir de kaşar peyniri eriyecek ki yani gerçekten müthiş bir lezzet. Şimdi her tarafına şöyle peyniri koyalım ve peynir eriyene kadar tekrar fırına verelim. Kaşar peynirleri de eridi. Harika görünüyor. Kokusu müthiş. Bakar mısınız? Ispanaklı katman, peynirli katman, erişteli, soslu, kaşar peynirli. Of, katman katman lezzet. Yani şu anda bile ağzım sulanıyor. Çünkü ben tadını biliyorum. Siz de inşallah yapacaksınız ve bana hak vereceksiniz. Şöyle kocaman bir dilim servis tabağına alıyorum. Of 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 of. Bakar mısınız? Harika görünmüyor mu?
İşte yemeğimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.